Kararlı ve cesur lideri Genel Başkanımız Özgür Özel sizleri çok kıymetli eşleri Didem Özel'le birlikte sevgiyle, saygıyla selamlıyor. İzmir Özel hanımefendi rozetini taktı. Baba ocağımıza hoş geldiniz Sayın Vekilim.
Yüzyıldır hürriyet yaşam.
Umudumuz Genel Başkanı.
Yaşasın
Yok edin insanın insana kulluğunu. Bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim. Canım İzmir, güzel İzmir. Mustafa Kemal bu milletin istiklal mücadelesini Samsun'dan başlattı. Biz de 19 Mart'taysa 19 Mart'tan bu yana Samsun'daydık, Yozgat'taydık, Mersin'de. Bu güzel memleket ve Cumhuriyet onlara emanettir. Artık hesapların başka türlü yapıldığını, iktidarın dümeninin sırtını millete yaslamayan her girişimin sonu hüsran olmuştur. Bu millete daha fazla inatlaşmayın. Eylem gezeceğiz. İlla ki o sandığı getirecek. Bu ülke Türkiye'nin dört bir yanında da herkes Sizinle birlikte ışıkları yakmaya yiğidim.
Tepeden tırnağa.